Merhaba arkadaşlar, bugün 4. sınıf Pasifik Yayınları sayfa 200, 203 ve 206'daki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki kareli alana bir ayrıtı 3 santim olan bir küpün açınımını çiziniz demiş. Küpün açınımında arkadaşlar yukarı sayfalarda bakın farklı gösterimler var. Örnekte bakın aşağıda açınımı verilen geometrik cisimleri inceleyelim demiş. Farklı gösterimleri ifade etmiş. Bunlardan bir tanesini biz de oraya çizmemiz isteniyor. Bunlardan birisini alt kısma çizmiş olalım. Geldik şimdi sorumuza. Bir ayrıtı 3 santim. Biz burada her bir kareyi 1 santim olacak şekilde düşünürsek 3 tane kareyi yan yana getirdiğimizde 3 santime ulaşmış gibi düşünelim. Ve buna bağlı olarak da birinci küpümüzü oluşturalım. Bu tabanımızı, üst tabanımızı oluşturacak. Bu taraflarda çizdiklerimiz şu anda yan tabanları oluşturmuş olacak arkadaşlar küpün kısımlarında. Gördüğünüz şekilde yukarıdaki örnekteki son şekli çizeceğim ben. Evet. 4 tanesini alt alta getirdim ve alt tabanımızı da oluşturdum. Bir küpün açılımı bu şekilde verilmiş oldu. Ayrıtları da 3 santim olacak şekilde ifade etmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde 3 santim şeklinde de yazabilirsiniz diyoruz. Birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sorumuza geçelim şimdi. Burayı temizledim. Alt kısma doğru geçtim. Aşağıdaki birim karelere küpün açınımı olacak şekilde birer birim kare çizerek ekleyiniz demiş. Şimdi burada bazılarında eksik parçalar var. A şıkkıyla başlayacak olursak bakın saydığımızda 2, 4, 5 tane kare var. Bir tane eksik. Toplamda küpün açılımında 6 tane karenin olması lazım. Yukarıda çizdiğimiz şeklin tersini düşünecek olursak şu diğer tarafa bir tane taban eklememiz gerekir arkadaşlar. Unutmayın. Bir tane sağ tarafta, bir tane sol tarafta taban olması gerekir. B şıkkında yine sol tarafta var. Sağ tarafa bir tane eklememiz lazım. Şu kısma ekleyebiliriz diyoruz. C'ye geçtiğimizde burada sağda ve solda birer tane taban var. Burada yan yüzlerde eksik var. Onu da alt kısma ekleyerek 4 tane yan yüz olacağını unutmuyoruz. Bunu da alta ekleyerek oluşturmuş olduk. Ç'de arkadaşlar toplam 2, 4, 6 tane şekil var. Burada eksik bir parça yok. A'dakinin tam tersi bakın. O yüzden burada bir eksik parça yok. Bunu çizili olarak vermişler. O yüzden bunda herhangi bir işlem yapmamıza gerek yoktur diyoruz. Burada bu şekilde ifade etmiş olduk. İkinci sorumuzun cevabını dedik. Ve sayfa 200'ü bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi 203'e doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Alt kısma doğru devam ettim. 203'e geçelim.
Evet, 203'teki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuza demiş ki eş küpleri kullanarak aşağıdaki çizimleri verilen modellere uygun basit yapılar oluşturunuz. Her bir yapının kaç tane eş küpten oluştuğunu belirtiniz demiş. Şimdi burada modelleri, yapıları oluşturmanız için eş küplere ihtiyacınız var. Bunu evde varsa evde bu modelleri yapabilirsiniz. Yoksa okulda öğretmeninizle birlikte bu yapıları inşa edebilirsiniz arkadaşlar. Burada bize adedi sorulduğu için, kaç tane eş küpten oluştuğunu sorduğu için biz onları yazmış olalım. Birinci şeklimize baktığımızda sayalım tek tek. 1, 2, 3 burada bakın. Üçüncüsü bu. Hemen yazdım. Üçüncüyü de yazdım. Yukarı tarafa geçtiğimizde 4 bakın burası. 5, 6, 3 tane de altta var arkadaşlar. Gözükmeyen yerde bakın 7, 8, 9. Şu üst sıranın altında 3 tane daha var. Toplamda 9 tane oluşacak diyoruz. Altına da yazalım. 9 tane eş küpten oluştu. 9 tane yazmamız yeterli olur diyoruz birinci şeklimiz için. İkinciye geçtim. İkincide sayalım. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6. Bir tane de arkadaşlar bakın görünenleri saydık. Bir tane şu köşede altta bir tane daha var. Bak bunları hayal etmek birazcık dikkat gerekir arkadaşlar. Altta bir tane daha var. Onu saymayı unutmuyoruz. Toplamda 7 tane şeklimiz oluştu. Burada 3 boyutlu düşünmek gerekiyor. O yüzden dikkat ediyoruz. 7 tane şeklimiz oluştu dedik ikinci şeklimiz için. Şimdi üçüncüyle devam edelim. Buradaki ikisini yazdık. Şimdi alt kısma doğru biraz devam edeceğim. Bunları siliyorum arkadaşlar. Alttakileri yazabilmek için. Üçüncüyle devam edelim. Sizler bunları durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü ifademize geçtiğimizde birinci şeklimiz şurası. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın hepsi görünüyor zaten. Toplamda 8 tane olacak şekilde cevaba ulaşmış oldum diyoruz arkadaşlar. Ve dördüncü şeklimize geçtik. Burada da yine hepsi gözüküyor zaten. Bir tane eş küp, 2, 3, 4 ve toplamda 5 tane eş küpten oluştuğu için 5 tane şeklimiz, eş küpümüz var dedik. Birinci sorumuzun cevabı için. İkinci sorumuzla devam edelim şimdi. Burayı da temizledim ve alt kısmına doğru geçtim.
Eş küpleri kullanarak izometrik kağıtta çizimleri verilen modellere uygun basit yapılar oluşturunuz demiş. Yine bakın birinci soruda olduğu gibi burada yapılar oluşturmamız isteniyor. Bunları eş küplerinizde rahatlıkla oluşturabilirsiniz diyoruz. Burada herhangi bir yapmamız gereken bir kısım bizim yok arkadaşlar. 203'ü de bu şekilde tamamladıktan sonra düzlemle alakalı 206'daki çalışmamıza doğru ilerleyelim. 206'daki öğrendiklerimizi pekiştirelim kısmına geçtim. Birinci sorumuz demiş ki aşağıda düzlem ve düzlemsel şekil modelleri ile ilgili cümleler verilmiştir. Cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci cümlemizle başlıyoruz şimdi. Küp 6 düzlemsel şekilden oluşmuştur. Doğru arkadaşlar. Küpün bakın açılımında düzlemsel şekiller vardır ve 6 tane olması gerekir. Açılımlarını yukarıdaki çalışmamızda, önceki çalışmamızda yapmıştık. Bu doğru bir bilgi. O yüzden D yazdık. İkinci bilgimiz gölün durgun yüzeyi, yani gölün yüzeyi düzlem. Gölde yüzen nilüfer çiçeği ise düzlemsel şekildir. Doğru arkadaşlar. Çünkü göl tamamı bir düzlem oluşturur. Onun içerisindeki ufak parçalar bir düzlemsel şekil belirtir diyoruz. 3'e geçtik. Pano düzlemsel şekil. Panoda asılı olanlar ise düzlemdir. Hayır arkadaşlar. Buradaki ifade yanlış. Pano düzlem, panoda asılı olanlar düzlemsel şekil olacak. Bu bir ifadede yanlışlık var. O yüzden ters yazıldığı için Y ifadesini kullandık. Dördüncü cümlemiz masa düzlem, masadaki desenler ise düzlemsel şekildir. Doğru. Masanın geneli düzlemi oluşturur. Üzerindeki desenler ise düzlemsel şekli oluşturur arkadaşlar. Doğru doğru, yanlış ve doğru şeklinde birinci sorumuzun cevapları ortaya çıkmış oldu. İkinci sorumuza geçtik şimdi. Yapboz bir düzlemdir. Yapbozun parçaları ise düzlemsel şekildir. Yapbozu boyayınız, kaç tane düzlemsel şekilden oluştuğunu yazınız. Kaç tane yapboz parçası olduğunu sormuş arkadaşlar bize. Burada hemen sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada siz sayıyla yazmasanız da daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü boyamamız da isteniyor. Biz sadece sayıyı net görmeniz için sayıları ifade etmiş olalım. 14, 15 ve 16 parçadan oluşuyor. Buraya yazınız demişti. 16 tane parçadan oluştuğunu yazmış olduk arkadaşlar. Boyamanız istenmiş. Burada istediğiniz renge kitabınızda siz bu resmi boyayabilirsiniz diyoruz. Dediğimiz gibi sayıları yazmanıza gerek yok. Siz güzelce bu resmi boyayabilirsiniz dedik. Üçüncü sorumuza geçtik.
Aşağıdaki kareli zeminde düzlemin okul bahçesi olduğu bir şekil çiziniz. Daha sonra şeklinize okul bahçesindeki düzlem parçası modellerini ekleyiniz demiş. Şimdi okul bahçesini düzlem kabul edeceğimiz için okul bahçeleri genelde dikdörtgen yapısındadır. O yüzden bir tane büyük dikdörtgen alıyorum arkadaşlar. Büyük bir dikdörtgen aldım. Bu okul bahçesini düzlem olarak kabul ediyorum. Şimdi okul bahçemizde başka düzlemsel şekil, yani dümdüz olan şekiller düşünmemiz lazım. Bunlar futbol sahası, okul alanı, bahçe gibi, çiçek ekili alan gibi parçalar olacak. O yüzden bir kısmına okulun bulunduğu alanı yazalım. Okulun kapladığı kısmı yazıyoruz. Bu düzlemsel kısma okul ifadesini kullanmış oldum. Burası okulumuzun kapladığı düzlemsel bölge. Sonrasında bir tane futbol sahası çizelim yanına. Burası bir futbol sahası, düzlemsel bir şekildir. Okul bahçemizde bulunan bir parçadır. Futbol sahamızı çizdik. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane çiçek ekili alan çizelim küçük. Şurası çiçek ekili alan olsun. Ve okul bahçemizde düzleme benzeyen banklar var. Bankları da bu şekilde oturacak kısımları da 3 tane olarak çizmiş olalım. Bir okul modeli çizmiş ve bunları düzlemsel şekillerle süslemiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde sayfa 206'yı da tamamlamış olduk ve çalışmamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.